bin dokuz yüz yetmiş dörtte T R T ile girdim hayatınıza. O günden bu yana bayağı bir zamanınızı aldım. kırk bir yıl. Teşekkür ederim size anılarınızla bana yer açtığınız için. Hayatımda sayısız ödül aldım. Renk renk, biçim biçim. Altından olup da bir şey ifade etmeyeni de var. Tenekeden olup da paha biçilmezi de. Aldığım ilk ba-, ilk birkaç ödülü çalışma masamın üstüne koydum. Çalışacak yer kalmayınca camlı bir dolaba koydum. Dolap isyan edince odamı onlara tahsis ettim. Evi istila ettiklerinde ise sokakta kaldım. Arada bir onları ziyaret ettiğimde hiç dertleri olmadığını gördüm. Üzerlerindeki toza rağmen şikayet edeni yoktu. Hepsi yerini biliyordu. Birbirlerine saygılılardı. Hiç kavga etmediler. Birbirlerini yemediler. Bir arada mutlu mesut geçindiler. Altından da olsalar, tenekeden de olsalar hepsi birer ödüldü. Hepsi eşitti. İki kardeş bir çorap yüzünden kavga edebilirler. Ama komşunun çocuğu sorun çıkardığında iki kardeş birlik olur. Ev sahibi ile kiracı arasında problem olduğunda bina yıkılacaksa birlik olurlar. O öbürünün tepesinden halı sarkıttığında kavga eden komşular mahalle maçlarında birlik olur. Hacısı, ateisti takımı gol attığında sarılır, ağlarlar. Düşman ülke sana savaş açtığında ülke birlik olur. Toprağım dediğin adamın her işine koşarsın. Memlekette yüzünü bile görmek istemediğin başka şehirde canın, memleketin olur. Toprak aynı toprak. Biraz tozlu, biraz kirli. Su aynı su. Biraz berrak, biraz kireçli. İnsan olarak birbirimizi sahiplenmek, birleşebilmek için uzaylıların dünyayı istila etmesi mi gerekir? Güzellikler, güzellikler paylaştıkça değerlenir, kötülükler çoğaldıkça kanıksanır. Geçmişlerimiz ve benim jenerasyonumdaki insanlar için eskiler her zaman daha güzel gelmiştir insana. Daha sağlıklı, daha diri, daha dertsiz gelmiştir. Daha adaletli, daha umutlu gelmiştir. Eski zamanlar, ah o eski zamanlardı. Bu mektubu mu sizlere ülkemizin değerli bir film festivali olan beşinci Bodrum Film Festivali vesilesiyle yazıyorum. O yüzden benim için yeri çok ayrı olan bir yönetmenden alıntı yapmakta sakınca görmüyorum. Woody Allen'ın Midnight in Paris filminde zaman atlamaları vardır. Film günümüzde başlar, basit ama fantastik bir yöntemle sürekli geçmişe gider. Filmde o geçmiş dönemler içerisinde Ernest Hemingway, Dali, Picasso, T S Eliot, Edgar Degas, Louis Buñuel gibi önemi tartışılmaz insanlara rastlarız. Hepsi hangi dönemde yaşıyor olurlarsa olsun kendi geçmişlerinin her zaman daha iyi olduğunu ve ona özlem duyduklarını belirtirler. Hepsinin ağzından ah o eski zamanlar cümlesini en az bir kez duyarız. Filmin ana önermesi ise sonunda en güzel anın içinde bulunduğun, yaşadığın an olduğunu belirtir. Yaşadığımız şu an.
Şu an elinizden yaşam boyu onur ödülünü alıyorum. Ödül vermek, onore etmektir. Almaksa onore olmak. Düşünüp cesaret edip bir şeyi hayata geçirdiğinizde birileri için değer görüyorsa sizi ödüllendirirler. Bunun karşılığı maddi karşılığından büyüktür. O işiniz için ödül alırsınız. Yaşam boyu onur ödülü ise yaşamda yaptıklarınızın, varlığınızın ya da amacınızın topyekün mükafatlandırılması gibidir. Bu ödülün anlamı benim için çok büyük. Bu ödülü de eve götüreceğim. Ama diğer ödüllerin arasında baş köşeye koymayacağım. Ödül sen ödüllüğünü bil. Diğerleri neredeyse oraya, yanlarına koyacağım. O da onlarla birlikte tozlanacak, onlardan biri olacak. Yaşam boyu onur ödülü de olsan, Cumhuriyet altını da olsan kimseye ayrı gayrı yapamam. Diğerleri tozlu raflarda dururken sana saray şeklinde dolap yapmayacağım. Çünkü ödül de olsan sana hak ettiğin anlamı veren içinde bulunduğun dolabın büyüklüğü ya da şekli değil, bizim sana verdiğimiz değerdir. İster misin şimdi böyle dedim diye bu ödül beni mahkemeye versin? Güzel şeyler paylaşabildiysek sizinle ne mutlu bana. Benim jenerasyonumda bir insan çabalarının meyvesini görememe durumuna mı üzülmeli, yoksa daha kötülerini yaşayamayacak olduğu için teselli mi bulmalı şu an bilemiyorum. Yine Woody Allen bir yönetmenin en büyük hatası bu kötü senaryoyu çekerek adam ederim demesidir der. Siz de yönetmensiniz. Ailenizi yöneten, işinizi yöneten, etrafınızı yöneten, şu an yöneten. Bir birlik verip şu senaryoyu değiştirin ki filminiz de iyi olsun. Dik durun, adil olun, sabırlı olun, enerjinizin sirayet etmesine müsaade edin. Daha iyi bir dünyada görüşmek ümidiyle. Atatürk'le kalın, Cumhuriyetle kalın, hoşça kalın.